Vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha.
Ne habersiniz kankalar? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilin bakalım herkesin yaptığı bir şey yapacağız. Bir dakika, bunları geç. Heh. Arkadaşlar ya burada ne yazıyor? Zorlayıcı, yani hardcore arkadaşlar. Bugün ilk defa hardcore serimize başlıyoruz. Ama adam akıllı. Baştan ilk defa. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey olacak. Benim adam akıllı ilk hardcore'um olacak. 15 like'da bu hardcore'un devamı gelecek arkadaşlar. Dünkü Rainbow Field videomuz hiç izlenmemiş. Ama sadece Brookhaven'a geliyorsunuz siz. Neden? He? Sinirleniyorum arkadaşlar. Hiç like atmıyorsunuz bakın. 1000 kişiden sadece 10 kişisi falan like atmış bizim o en son attığımız Brookhaven gizemlerinden. Hiç arkadaşlar yakıştıramadım. Hadi bakalım şimdi yüklensin. Gerisine bakalım. 50, 55, 55'te kaldı. Heh, tam gidiyor. Yüklen, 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 yüklen. Yüklen. Çok boş yaptım. Her neyse başladık. Evet. Aa, güzel bir yer. Şimdi bir etrafımızı inceleyelim. Aa, arkada deniz var. Tamam, şimdi bir çanklarım yüklensin bir. Aa, şunu Evet, şurası ormanlık. O işimizi görür. Tamam. Şimdi arkadaşlar planım ilk önce bir maden, bir gelişmek. Hemen şunu toplayayım. Şunları bir ayarlayayım hemen. Hızlıca. Örümcek korktum. Şimdi şuradan çıkalım. Şöyle. Heh. Şimdi hemen bir craftingimizi yapalım. Tamam, hızlıca speedrun taktiklerim. Bu açık duracak bu arada, ihtiyacım olacak çünkü. Tamam. Şimdi ilk önce bir dışarıdan kazayım da şunları. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 tane yeter. 10 tane de şuradan alayım, 11. Tamam, şimdi bana lazım olan şeyler hızlıca hemen yapıyorum. Bir ocak, bir de taş kazma. Şimdi hemen şunu bir koyayım şuraya. Tamam.
Hayır. Hop, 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 hayır. Arkadaşlar Ravenfield'dan. Oh hell no, hell no. Gelme. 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 Oy, korktum. Ya geliyor bu. Bekle şuradan birazcık uzaklaştırayım. Git buradan. Şu anda korkuyorum başlar başlamaz bitmesin. Hop. Bize toprak çıktı. Şimdi ben birazcık yemek almam lazım. Oo. Burada vardın var mıdır ya? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Dur buraya birazcık daha gelişelim, öyle girelim arkadaşlar. Tamam, güzel bir yerde doğduk bu arada. Şimdi hemen birazcık daha taş kazacağım. O burası biraz derin gibi. Şuradan başlayalım. Bakır da alalım arkadaşlar. 1.21'e ilk defa adam akıllı girdim. Bundan önceki bilgisayarım çok kötüydü. Ondan dolayı ilk defa 1.21'de bu bakırları ilk defa canlı canlı görüyorum. Bakır toplayacağım biraz. Bize biraz da kömür lazım. Kömür de buluruz umarım. Sanırım bu kadar aynı. Bir tane taş gitmiş. Arkadaşlar taşa bir Efe falan. Her neyse. Şöyle devam. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım ev mutlaka güzel olacak. Al. Hop. Of, easy. Hop. Kolay. Şimdi hemen bir tane çubuk. Uğraşmak istemiyorum öyle craftlamakla falan. Birazcık yemek time. Evet. Yatağa ihtiyacım da olacak akşam ölmeyelim diye. Normalde ben creative'e geçip yapardım evimi, şu anda evim hazır olurdu. Ama ne bileyim. Bu arada arkadaşlar önerileriniz neyse yapacağım. Bu uzun bir hardcore serisi olacak. Burada gerçekten derin bir maden var. Buraya ben bir şey yaparım. Tamam, şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Birazcık şuradan odun kasacağım. Şuraya hemen gidip arkadaşlar bir gelelim. Yolda belki biraz et falan toplarız.
Estağfirullah. Haram. Arkadaşlar, Barbie'nin o şarkısını bilmeyen varsa gerçekten mağaradasınız. Haberiniz olsun. Kuş toplayalım bak kuş. Aa, köy. Dur dur dur, eşyaları alayım o zaman. Köy var, köy var, köy var. Aa, çok iyi başladık, çok iyi başladık. Tamam. Köyden bir kasılalım. Ondan sonra belki buraya geliriz, belki orada yaşarız. Bakayım. Hızlıca gidelim. Ay. Şunu hemen yiyelim. Yol biraz uzun. Koş. Orada yolda birazcık at falan da keselim. Belki şey çıkarız. Arkadaşlar, tek atar mıyım? Tek atar mıyım? Boom. Yok. Kritik bile atmadım. Aa, o da var. Tamam, Nether'a gidiş biletimiz. Şimdi hop. Cumhurlos. Şu su alalım. Oradan. Tamam, gideceğiz. Tamam, başlar başlamaz bir tane demirimiz oldu diyebiliriz. İnşallah. Şimdi arkadaşlar koşalım koşalım. Bu arada arkadaşlar, geçen videodaki Ravenfield videosunu ben de izledim. Biraz kasıyor gibi duruyor ama arkadaşlar sadece videoda öyle görünüyor. Şimdi ben premium falan almadım hiçbir yerden. Hani premium olmadan hiçbir yer, eğer yerde edit yaptığım için falan otomatik olarak öyle iş yapıyor, ayarlıyor. Saçma arkadaşlar yani. Şimdi Golem abi. Sana ne? Buldum, kaçtım, kaçtım, kaçtım. 1, 2, 3. Bursa var ya, şaftım kayar. Tamam. Enayi, demir, golem, demirlerini çalmadan gitmem. Haberin olsun senin. Ya ölmüyor bu. Tamam. Biraz ıkınmam gerekiyormuş. Almayın demirleri. 3 tane verdi ya. Abi o kadar da vurdum. Şimdi bakalım, birazcık da kendimize zırh yapmak için şey toplayalım ve keselim. Ne çıklar?
Ah, ah, ah. Kaçma. Vaktiniz ya düşürmedi. Geldi. Demi. İnekçik. Tamam. Oy tatlı şey. Seni öldürmeyeceğim. Sizden yatak bol bol yapacağım. Tamam. Biraz daha inekçik var. Benimle aynı fikirde misiniz? İnekler kim olsa aynı şeyi düşünür. Her neyse. Şimdi hemen evimi aslında buraya yerleşsem olur mu? Bakayım. Bana kürek lazım. Ben şuradan crafting'imi alayım. Bir tane benim kalkan yapmam lazım. Kalkan önemli. Şimdi bir tane kalkan yapayım hemen. Abi yapabilecekleri açar mısın? Ha şöyle. Niye kalkan yapamıyorum? Sanırım tarif kitabım yok. Nasıldı? Dur. Şöyleydi. Şunu ayırdım. Böyle koydum. Heh, böyleydi, tamam. Bir de arkadaşlar ne yapacaktım ben? Ha, kürek. Şu taş bir tane yapsak yeter. Şimdi biraz ooo. 15 dakika olsa yeter video. Çünkü arkadaşlar hem kısa yapıyorum çünkü YouTube'un yüklemesi biraz uzun sürüyor. Yarım saat falan sürüyor. Bir de bunu SD'ye ekliyor. Uzun yani, o yüzden çok uzun yapmamaya çalışıyorum videoları. Şimdi şuradan doğru kassam yeter, tamam. Ben bir yatağımı yapıp uyuyayım. Sabaha da bunu boyarım. Hemen uyu, hemen uyu. Oh, günaydın. Şimdiki. Neredeydim ben? Buradaydım. Tamam. Ama ayarlı. Orada şuraya da fırınımı koyayım, pişsin. Yemeklerimiz. Şunu koydum. Neyi pişireyim?
Acımam yok. Ama çok hızlı bitiyor. Dur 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 dur. Bu çok hızlı bitiyor. Köylüler. Abi çatın çok güzelmiş. Ama artık benim. Hop. Sunshine'in yatağı. Şu kapıyı da alayım, bunu da yakarım. İnek. Evet. Şimdi orada ölseydim var ya çok sinirlenirdim. Köy sen ne yapıyorsun? Kolay gelsin abi. Hop. Şimdi. Her neyse arkadaşlar. Bunu sonraki videolarda yapalım. Evi ben bir şekilde devam ettiririm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve yoruldum. O yüzden kapatıyorum videoyu. Bugün acayip yorucuydu. Sınavlar var. Yani hocanın yapacağı diğer sınavlar. Çok gıcık. Her neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oyun delileriyle kalın.